Hare Krishna iki bin yirmi beş yılında Başak Burcunu neler bekliyor? Başak Burcu için iki bin yirmi beş yılı ortalama, hatta ortalamanın üzerinde sonuçlar getirecek. Satürn tranziti hakkında konuşacak olursak yılın başından Mart ayına kadar işler çok iyi gidecek. Bundan sonra Satürn tranziti zaman zaman ortalama sonuçlar verebilir. Jüpiter'in tranziti Mayıs ortasına kadar mükemmel sonuçlar verir ama ondan sonra düzensizlik olabilir. Ayrıca birinci ve yedinci evdeki Rahu Ketu etkisi Mayıs ayından sonra bitecek ve onların burç değişimi nedeniyle iyileşme olacak. Sonuç olarak iş hayatında zorlukları azalacak, iyileşme evlilik ilişkilerini de kapsayacak. Evlilik yolunda birçok engel azalacak, sağlık alanında da benzer bir iyileşme görülebilir. Meslek öğrencilerinde olumlu sonuçlar alma olasılığı vardır. Böylece birkaç istisna dışında bu yılki durumların çoğunun sizin için olumlu gelişecek. Sağlık açısından iki bin yirmi beş yılı biraz zayıf başlayabilir ancak oldukça iyi bitecek. Rahu ve Ketu'nun birinci evinizdeki etkisi yılın başından Mayıs ayına kadar sağlığınız için olumsuz olabilir. Ancak Mayıs ayından sonra etkileri sona erecek ve sağlığınız iyileşecek. Onun yanında Mart ayından sonra Satürn yedinci eve girecek ve birinci eve aspekt verecek. Bu nedenle sağlığınızın tamamen iyi kalacağını söylenemez. Bu geçmiş sağlık sorunları bu yıl ortadan kalkacak olsa da yeni sorunların ortaya çıkmasını önlemek için uygun diyet uygulamanız ve yoga yapmanız gerektiğini anlamına gelir. Satürn Vata doşadan ve eklemlerden sorumludur. Onun yanında da kronik hastalıkları sembolize eder. Vata doşa dengesizliği nedeniyle eklem ağrılarına ve vücudunun genel direncinin düşmesine, özellikle bel bölgesinde olmak üzere eski sorunların şiddetlenmesine neden olabilir. Bu nedenle sağlıklı bir diyet uygulamak, yoga yapmak ve hastalık durumunda uygun tıbbi yardım almak faydalı olacaktır. Genel olarak iki bin yirmi beş yılı eğitim açısından olumlu geçecektir. Çalışmalarda önemli sorun ya da devamsızlık olmayacak. Eğitim alanındaki sıkı çalışmalarınızın meyvelerini toplamaya devam edeceksiniz. Yılın ilk yarısında Mayıs ortasına kadar yüksek eğitimle ilişkileri olan Jüpiter'in transitinden büyük fayda sağlayacaksınız. Akademik olarak iyi performans göstermeye devam edeceğiniz anlaşılıyor. Mayıs ortasından sonra Jüpiter kariyer evine geçiş yapacak. Mesleki eğitim programlarına devam eden öğrenciler bu koşullar altında çalışarak tatmin edici sonuçlar elde edecekler. Yüksek öğrenimi başlamak isteyen öğrenciler de bu transitten faydalanırken diğer öğrencilerinden daha fazla çaba göstermesi gerekebilir. Sonuçta bu yıl genel olarak eğitim için elverişli olsa da Mayıs ortasından sonra sıkı çalışmalarınızın hızını arttırmanız gerekecek. Bunu yaparsanız sonuçlar iyi kalacaktır.
İş açısından iki bin yirmi beş size ortalama veya karışık sonuçlar getirebilir. Jüpiter Mayıs ortasından sonra onuncu evde kalmaya devam edecek ve bunun dışında olumsuz etki olmayacak. Jüpiter'in onuncu evden geçişi genel olarak olumsuzdur. Ancak sabırla çalışırsınız ve geçmiş deneyimlerinden yararlanırsınız, yine de olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Mart ayından sonra Satürn yedinci evden geçiş yapacak ve bu da iş faaliyetlerinde bir miktar yavaşlamaya yol açabilir. Ama Rahu Ketu etkisi yedinci evde Mayıs'ta sona erecek ve bu engel yaratmayacak. Sonuç olarak bu yıl işlerin büyümesinde yavaşlama olsa da deneyim ve strateji kullanarak çalışırsanız işler giderek büyüyecektir. Bu iyi geliri elde etmenizi sağlayacaktır. Kariyer açısından iki bin yirmi beş Başaklar için ortalama bir yıl olabilir. Zaman zaman bazı dengesizlikler olabilir. Ancak ilerleme de mümkündür. Yılın başından Mart ayına kadar Satürn olumlu tranziti nedeniyle işiniz güçlenecek. Daha fazla çaba göstermeniz gerekse bile patronlar işinizden memnun kalacaklar. Terfi olasılığı hem çalışkanlık hem de dayanıklılık potansiyelinize bağlıdır. Ayrıca mesleğinizi değiştirmeye karar verirseniz bu yıl sizin için uygun olacaktır. Mart ayından Mayıs ayına kadar altıncı evinde herhangi bir olumsuz etki olmayacak. Sonuç olarak bu süre zarfında iş yerinde kendinizi rahat hissedeceksiniz. Mayıs ayından itibaren Rahu'nun tranziti küçük aksaklıklara yol açabilir, ancak olumlu yönü aksaklıktan sonra işlerin normale dönecek olması ve önemli başarılar elde edebilecek olmanızdır. Mali açısından iki bin yirmi beş Başak Burcu için oldukça iyi bir yıl olabilir. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ve para kazanmaya devam edeceksiniz. Hiçbir gezegen para eviniz veya kazanç eviniz üzerinde uzun vadeli zararlı etkiye sahip olmayacak. İşinizde veya mesleğinizde ne kadar iyi olduğunuza bağlı olarak önemli miktarda para biriktirebileceksiniz ve finansal faydalar elde edebileceksiniz. Zenginliğin simgesi olan Jüpiter yılın başından Mayıs ortasına kadar olumlu etki verecek. Daha sonra Jüpiter karma evinde olacak ve birikim evine aspekt verecek. Bu da finansal birikimi destekleyecek. Bu geliriniz göz önünde aldığında yeterli birikime sahip olacağınızı gösterir. Jüpiter hali hazırda birikmiş olan paranın korunmasını destekleyecektir. Venüs tranziti genel olarak birikimlerinizi korumanıza yardımcı olacaktır. Buradan ekonomik faktörler açısından iki bin yirmi beşin genel olarak olumlu sonuçlar getirebileceği sonucunda varabiliriz. Mülk açısından bu yılın ilk yarısı Başak Burcu için daha başarılı geçebilir. Dördüncü evin yöneticisi Jüpiter şans evini terk edeceği Mayıs ortasına kadar mülk konusunda iyi şans getirmeye devam edecek. Bu yüzden Mayıs ortasından önce arazi veya arsa satın almak en iyisi. Ayrıca Satürn aspekti Mart ayından sonra bazı gecikmelere neden olabilir.
Araçlarla ilgili konular söz konusu olduğunda burada en iyi dönem Ocak-Mart arasıdır. Ancak Mart ayından Mayıs ortasına kadar olan dönemde ortalama sonuçlar ve başarı verecektir. Ve bundan sonra araç satın almak gerekiyorsa ilgilendiğiniz model ya da araba hakkında derin düşünün ve iyice araştırın. Hızlı ya da çok heyecanlı karar verirseniz yanlış aracı seçebilirsiniz. Bu nedenle Mayıs ortasından sonra araçlarla ilgili kararların dikkatle vermesini gerekecektir. Romantik hayat açısından iki bin yirmi beş yılı Başaklara belirsiz durumu getirecek. Yılın başından Mart ayına kadar beşinci evin yöneticisi Satürn altıncı evde olacak. Bu durum beşinci evin yöneticisi için olumsuz olsa da altıncı ev Satürn tranziti için olumlu. Mantıksal olarak derin ve anlamlı aşk için uygun olacaktır. Mart ayından sonra Satürn yedinci eve geçecek ve bu da aşk evliliği yapmak isteyen kişiler için olumlu olacak. Özetle beşinci evin yöneticisi Satürn, aşkları derin olan ve ilişkiyi evliliğe dönüştürmek isteyen kişilere yardımcı olacaktır. Aynı zamanda bu Satürn tranziti geçici ilişkileri tercih eden kişiler için olumlu sayılmayacaktır. Jüpiter tranziti Mayıs ortasına kadar romantik ilişkiler için olumludur. Bu nedenle Venüs tranziti genellikle aşk konuları destekleyecek. Bazı istisnai durumlarda tatmin edici aşk hayatınız olabilir. Ancak çoğu kişi romantik ilişkilerinde tatminsizlik hissetmeye devam edebilir. Bu anlamda iki bin yirmi beş yılında aşkı bulma şansınız karışık olabilir. Evlilik çağında olan ya da evlenme sürecinde olan başaklar için bu yılın ilk yarısı biraz daha olumlu geçecek. yedinci ev yöneticisi Jüpiter şans evindedir. Bu iyi davranışlarınız sayesinde iyi bir hayat arkadaşı bulma olasılığı yüksek olmasını sağlar. Mayıs ortasından sonra evlilik için çok fazla fırsat olmayacaktır. Zaten evli olanlara bu yıl çeşitli sonuçlar getirebilir. Rahu ve Ketu'nun Mayıs ayından itibaren yedinci evden çekilmesi eşler arasındaki yanlış anlaşılmaları ortadan kaldırırken Satürn'ün Mart ayından itibaren yedinci evde bulunması bazı tutarsızlıkların ortaya çıkacağını işaret ediyor. Sonuç olarak ilişkilerde yanlış anlaşmalarından kaynaklanan zayıflıklar bu yıl ortadan kalkacak, ancak Satürn partnerin duyguları veya sağlığı üzerinde olumsuz etki yapabilir. Bu önceki sorunlar çözülse de yenilerin ortaya çıkabileceği anlamına gelir. Böyle durumlarda yeni sorunların daha da kötüleşmesini önlemek için çaba göstermelisiniz. Hare Krishna.